Bu bir Brezilya polisiye tabanca kalkanı. Gördüğünüz gibi kalınlığı yaklaşık bir inç ve çeyrek. Bu da oldukça kalın demek. Bu kalkan ne kadar durduracak? Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. Bence bu oldukça iyi görünüyor. yirmi iki uzun tüfekle başlayacağız. O yirmi ikiyi sanki hiç yokmuş gibi yedi. Bunu en fazla yirmi ikiye çıkaracağız. Ama pek bir şey yapmadı. Sadece yüzeyine dokunduk. Şimdi dokuz milimetreye geçiyoruz. Bir Glock on dokuzum var. O atışla o Liksan'dan çok daha fazlasını kazıdığımızı görebilirsiniz. Bu benim A P F E Dueler. Çift namlulu bin dokuz yüz on birim. nineteen eleven forty-five M S P forty-five A K P. O oldukça eminim sadece bir adet kırk beş A Z P oraya isabet etti ve ardından bunu dört farklı parçaya böldü. En az bir mermiyi durduracak ama ondan sonra yeni bir kalkan alman gerekecek.